iki yüz lirası geldi satıyorum. iki yüz on liraya satıyorum.
Hamza.
iki yüz yirmi liraya satıyorum.
Oradan çekil. Dostum sen de oradan çekil.
iki yüz otuz liraya satıyorum. iki yüz elli liraya satıyorum. iki yüz elli liraya. Sat, sat, sattım.
Polat mı?
Ali abi söyle de hamile haberin olsun.
Hayırlı olsun.
Hamile yani haberin olsun.
Teşekkür ederim. Hamile diye söyledim ben.
Ya yok alan kişi şey olmaz.
Hamile diye aldılar zaten.
Ali abi iyi akşamlar.
Abicim kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.
Ali abi kuş.
Kuşu ne istiyor?
Kaça satıldı o?
üç yüz elli abi kafesiyle.
Kafesiyle üç yüz elli lira.
Tavşan kaça satıldı?
Yem, yem bile koymamış. Su bile yok.
iki yüz elliye mi öyle bir şey abi de gene sor sen. Merdan abi yanlış olmasın.
Yemi suyu bile yok. Abi üç yüz elli lira kafesiyle beraber. Sıfır değil. Defolu defolu. Bak burayı telle ayır. Abi üç yüz elli lira kafesiyle beraber var mı fiyat? Efendim? Fiyat?
yüz elli var, yüz elli.
Fiyat?
yüz elli.
Mantıklı makul.
iki yüz.
Tavşanın parasını aldın mı dostum?
Mantıklı makul.
Kim aldı onu da bilmiyoruz.
Tavşanı kim aldı abi?
Abi ben duyuyorum.
Abi ver.
Oral.
Ben duyuyorum, işime geleni duyuyorum.
Abi tavşan parasını vermedi.
Ha oğlum veriyor veriyor.
Evet. üç yüz elli isteniyor.
Babam sigarası. Tamam.
üç yüz elli isteniyor. Var mı fiyat?
Kaça satıldı abi?
iki yüz elli abi.
Var mı fiyat? Yoksa kalıyor. Yoksa kalıyor. En son teklif iki yüz.
Olmaz abi.
Kalıyor.
Madem kuş yüz elli.
Kal.
yüz elli de kafes kafesi.
Heh. Gönder abi. Abi iki tane horoz.
Kafesiyle abi.
Serbest fiyat. İki tane Plymouth. Abi serbest fiyat. Efendim? üç yüzü geldi.
Şunu alsana Eczacı.
üç yüzü geldi satıyorum. üç yüz on lirası geldi satıyorum. üç yüz yirmisi geldi satıyorum. üç yüz ellisi geldi satıyorum. altmışı geldi satıyorum. Kaç lira abi?
Hadi hayırlı akşamlar.
üç yüz yetmiş liraya satıyorum. üç yüz yetmiş lira. La bu abi merkeze destek yapıyor ha.
Oraya on desek.
üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş. üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş. üç yüz doksan liraya satıyorum. dört yüz liraya satıyorum. dört yüz liraya. Sat, sat, sattım. Şöyle beyler.
La şu kafasına bir taş maş atacaksın ya ben sana.
Bir dakika.
Ne yapacaksın? İkisi de erkek.
Abi. İkisi de erkek.
elli ile bir de otuz ver bana.
Bir yaşında değil mi abi? Bir buçuk yaşında tavus kuşları. İkisi de erkek. Güzeli de bu zaten. Bunlar da dişileri pek gösterişli değil.
Bu daim satılan iki horozun parası değil mi?
Erkekleri daha güzel.
Bir elli istiyor.
Gazi Baba, abi bunların piyasası ne?
Abi kuyruğu muyruğu çıksa şey de kuyruğu daha şey değil.
Kaç para piyasası bu şekilde?
Kanatları da kesmişler.
Bilelim ona göre abi de diyor, bilmiyor.
Tane iki, iki horoz kimin de?
Sabancılar. Onun paraya ihtiyacı yok, at kasaya.
Abi kırk daha vereceğim. üç lira falan desin abi.
He?
üç.
Tanesi üç.
Yok.
kırk. otuz.
Abi. Abi üç liradan açıyorum o zaman tanesi. Abi teşekkür ederim abi, kırmadı. Abi beyler, tavus kuşlarının açılış fiyatı adet üç yüz lira.
üç milyar.
Ya işte anladınız siz, ne gerek yok. üç bin lira. Beyler adet üç bin.
Şunu Sabancı'ya verir misin abi? Sabancı'nın.
Efendim?
Horozların parası.
Emrah mı?
Sabancı'nın işte hani horozların parası.
Abi ikisine iki bin geldi, ikisine üç bin geldi. Evet.
Aynen.
Başka?
Abi ispençler kimindi? İki tane ispenç satıldı ya arada. Abi paranı al.
Başka?
Ver abi bana.
Beyler. Var mı başka fiyat?
Abi bu abiden sonra mı bizim sıra?
Abi, ikisine üç bin geldi en son.
Abi sizin adınız ne?
Ebu Bekir Özkan abi.
Abi daha ikiye geçmedik.
Var mı başka fiyat vermek isteyen?
Üçtesiniz. Heh.
Daha bir kişi daha var.
Efendim? Emrah paraya kıydı. üç bin beş yüz geldi. üç bin beş yüz. Dayıcım kaça biter?
Abi bu sırayı şöyle paragraf diye diye yazacağız ki.
Fiyat geldiği için soruyorum. Zaten gelse yürüse yürür.
Kafa yiyeceğiz ya.
Yürüse yürür.
Şunlar oraya yaz abi. Allah'ını seversen. Kalem varsa yaz. Benim aklımı çıldıracağım ya.
Söylesene gel. iki milyar satın çiftli.
Çıldıracağım ya.
Zaten yükselse yükselir.
Üç tanesini çek.
Geliyor sıram nerede? Emir Bekir diyor. Bana sıra geldi mi? Abi tamam ben ne yapayım?
Onlar üçe gitmedi mi?
Beş.
Bak.
Beyler, abim ikisini beş bin liraya bitir dedi. beş bin diyen varsa yardımcı oluyor.
Abi dursun. Tüm de şey değişiyor.
Yoksa kalıyor.
Kadraj değişiyor. Video tekrar baştan alacağım.
İkisine beş bin diyen varsa yardımcı oluyor.
Kuyruğu falan o.
Var mı ikisine beş bin diyen? Tavus kuşları.
Abi bu hayvanlar bizim geçen senenin yavrusu.
beş bin diyen. Beyler var mı beş bin? beş bin. Beyler beş bin yoksa kalıyor. İkisine beş bin yoksa kalıyor. İkisine beş bin yoksa kalıyor. Kaldı.
Ne istiyorsun Sevinç? Beyler! Duyacağımız açalım.
Para mı vereceğim kardeşim?
Yok abi.
Olsun sandığı da ver ne olur sanki.
Beyler iki artı bir porselen ligorin. Porselen ligorin. Arkadaşlar iki bin beş yüz lira açılış fiyatları. iki bin beş yüz lira açılış fiyatları beyler. Porselen ligorin. Değerli bir hayvan. Bilginiz olsun. Değerli <laughs> bir hayvan beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı?
Onu versen bana kalır zaten de vermem. O parayı ne yapacaksın abi?
Fiyat
Kime satacaksın?
iki bin beş yüz lira açılış fiyatları beyler. Abi işime geldiği anda çıt deseniz duyarım. İşime gelmeyeni iki bin beş yüz liradan açtım beyler. Yakın bir şey gelirse gene değerlendiririm. Ama inanın şimdi şu anda şu hayvanlar istenilen para <coughs> yüksek bir para değil. Yumurtasını alsanız elli lira isterler. İzabel Ligorin beyler. Porselen diyeceğim. Ve her zaman da denk gelmez bu şekilde güzel bir takım. Hayvan da gayet güzel.
Biz havalanın yolundan geliyoruz ya.
Arkadaşlar varsa fiyat yardımcı olayım.
Geliyor dedi gelmedi. Yok.
Fiyat varsa yardımcı olayım. Yoksa kalıyor. Porselen Ligorin.
Gazi dayı burada mı Gazi dayı?
Efendim?
Danışmaya bekleniyorsunuz.
Efendim ayıp kale Mustafa'ya sıra.
Ne oldu?
Çok abi.
Şey yumurta istiyor.
Kaç kişi var? Dört kişi var.
İnce bir işimiz var.
Dört kişi. Ama çok hayvan var.
Beyler var mı fiyat?
Ama çok hayvan var arada. Biliyor musun?
Beyler yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kalıyor. Aldı.
Ne bu abi?
Beyler bu güvercinler bin beş yüz lira.
O ne? İlaç mı? Ver o. Ver.
Nereye çekeceğim oğlum?
üç yüz. Büyük üç yüz abi.
Oyun Arapların bir tanesi de güzel oynuyor ya.
Ana sesini var mı?
Üç tanesi sökük bunların da. İçeride belki yapmazlar ama dışarıda da oynarlar yani.
Kimin bunlar kimin abi? Senin mi?
Beyler bin beş yüz lira.
Kaç bunlar? Kaç bunlar? Tam yarı yarıya.
Var mı bu güvercinlere fiyat vermek isteyen?
Araplara.
Harun sen verme.
Araplara iki yüz verdim abi.
Efendim?
Araplara iki yüz.
Abi toplu bin beş yüz.
Ali abi tarif ediyor abi.
Toplu bin beş yüz diyorum. Ya da ona yakın fiyat diyorum. Arapların üçü beş yüz. Malatyalar bin lira. Böyle.
Malatya'yı da öğrendin ya Allah aşkına.
Vallahi bilmiyorum abi. Adam söylüyor.
Malatya'nın neresi ama? Ardeşen mi?
Efendim?
Pötürgen. Nere? Malatya'nın neresi?
Beyler, Malatyalar bin lira, Araplar beş yüz.
Ne yapacağım?
Var mı fiyat vermek isteyen?
Çekmiyor. He?
Alacak mı?
Yok.
Yakın fiyat gelirse değerlendiririm.
Bir şey yapmıyor dedi çocuk. Dedi dedi.
Üçlü beşli. Evet.
Abi Malatyaları bir çekebilir misin?
Çekilmiyor. Bunlar böyle.
Çekilmiyor. Bunlar çekilmeyenmiş Murat.
Bunları seyredeceğim.
Malatyaların üç tanesi sökük. Dışarıda da oynarlar ya, uçar oynar.
Bak biri takla attı bak. Bak bak. Bak. Ulan bizimkilerden iyi.
Görüldü.
<laughs> Vallahi bizimkilerden iyi.
Evet.
He?
Evet beyler, var mı fiyat? Var mı fiyat? Mantıklı makul bir fiyat gelirse değerlendiririm. Var mı fiyat vermek isteyen?
<clears throat> Dördüne beş yüz.
Malatyalara. Hüseyin abiden dördüne beş, Mehmet abiden Hüseyin şey zannediyorum.
Hüseyin değil Mehmet.
Bu Hüseyin'in aklıma geliyor. Abi bin lira isteniyor, beş yüzü geldi. Yarısını burada gelen en azından Mehmet abi. Sağ olsun.
Kayserili sayılır.
Benim gözüm, benim gözümde yüz lira etmez de.
Hepsine kimden geldi?
He?
Bin lira.
Benim gözümde yüz lira etmez.
Ben çok severim biliyor musun? Bunlar uçarken paça sökün olunca iki kuş gibi uçuyor aynı anda.
Kimden geldi? Elmadağ'dan.
Tabii canım o ayrı işte.
Hepsine bin lira geldi.
Daha mantıklı.
Abi hepsine bin lira geldi. En mantıklı o.
Merhaba işler.
Evet sen
En mantıklısı o.
Canlı yayın seyreden abilerim.
Abi seni duyuyorum ben.
İki saattir yayındayız.
En mantıklı e, Polatlı burada.
Ee, şarjım bitmek üzere. Ee, çok hayvan var aslında.
Elmadağ.
Devamında videolarımda artık sizinle olacağım. Ee, bir dahaki yayınlarda şarj aleti de getirelim. Bir powerbank de getirelim.
Beyler.
Bazen böyle çok uzun sürüyor. Kusura bakmayın.
Kardeşime destek çıkar mı?
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Fiyat vuran arkadaşımıza. Fiyat vuran arkadaşımıza destek çıkar mı? yirmi geldi. Aa, daha ne yapsın hayvanlar? Yemek mi yapsın?
Emrah bizim, bizimkilerden iyi oynuyor yemin ediyorum.
Vallahi iyi diyorum ya, benimkilerden iyi. <laughs>
Abi. İsim neydi senin ya? Alparslan, Alparslan.
Vallahi
Alparslan'a destek çıkar mı beyler?
Çıkmaz.
Alparslan'a destek.
Çıkmaz.
Alparslan'a destek çıkmıyor mu?
Çıkmaz. Şunu bir
Niye dargın mısınız Alparslan'a?
Abi.
Abi rakam iyi ya.
Abi yüz yaptım Alparslan'a, son yüz elli. yirmi geldi. elli geldi Alparslan'a.
O da al abi.
yirmi yirmi geldi. yüz doksan, iki yüz, yüz doksan. Son altmış. on geldi, son elli. Alparslan'a son elli. Son elli. Son kırk. Son otuz. Son otuz. Son otuz.
Sat sat Ali abi. Sat.
Sattım.
Kaça sattık abi?
Efendim?
Var mı?
Birine üç yüz geldi.
Bilmiyorum, sen ne verdin? elli eksik abi. elli daha toplayacağız abi.
elli burada mı?
Beyler birine üç yüz geldi Kutsal'dan.
Orada da bak şu yukarıda da varmış. O nereye gitti?
Abi Kutsal'dan birine üç yüz geldi.
Çağır abi abi.
Kutsal'a son otuz. Son yirmi.
Kim yabancı değil? kırk ne yapıyor? Bir geliyor üç ay gelmiyor.
Harun sat dedi, sattım.
Otunu söküyor abi.
Evet üç yüz. Tane üç yüz. Beyler tane üç yüz.
İyi akşamlar abi, kusura bakmayın.
Beyler tane üç yüz.
Bugün biraz gerileri de.
Var mı?
Bilmiyorum.
Tane üç yüz.
Ben değilim de.
Tane üç yüz.
Kaça satıldı abi horoz?
Abi tane üç yüz yoksa kalıyor. Tane üç yüz yoksa kalıyor. Tane üç yüz yoksa kalıyor. Fiyat var mı? Fiyat var mı?
Yaparız oraya.
Beyler fiyat var mı? Fiyat. Arkadaşlar fiyat var mı?
üç yüz otuz.
Ben vereyim dedim.
Fiyat.
dört yüz vereyim.
Abi adet fiyatı üç yüz elli lira.
He, şu da yüz yirmi beş abi.
Dört tane ataks. Abi bin dört yüz lira. Beyler bin dört yüz. Abi dört tane ataks bin dört yüz lira. bin dört yüz.
Bir yerden sonra kafa gidiyor abi. Saydım da.
Var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat vermek isteyen var mı beyler? Fiyat. Beyler fiyat yoksa kalıyor. Abi ver onu bana. Verin abi bana. Koy abi şuraya kırık kalem. Kırık kalem. Koy abi oraya. Beyler var mı fiyat vermek isteyen Atakslar'a? Abi yoksa kalıyor. Atakslar'a fiyat yoksa kalıyor. Abi tane üç yüz elli dedik. üç yüz elli.
Dördüne bin iki yüz de yürüyeyim. Teşekkür ederim, sen bilirsin. Abi üç yüz elli lira sorduk, bin dört yüz lira, bin iki yüz duyarım. bin iki yüz duyarım. bin iki yüz gelirse yardımcı olurum beyler. üç yüz liraya gelir tanesi. üç yüz liraya gelir tanesi beyler.
Delikanlı.
bin iki yüz var mı?
Sesini kıs sesini. Sesini kıs.
Var mı bin iki yüz? Yoksa kalıyor. Beyler yoksa kalıyor. Ha beyler, adet fiyatı altı yüz lira. Adet fiyatı altı yüz. beş yüzün altında fiyat duymam. Adet fiyatları, biter fiyatları altı yüz altmış lira.
Bardakları ver lan sana.
Beyler beş yüzün altında fiyat duymam.
Ötkeş, ötkeş oradan alamam. Oradan alamam lan. Ya oradan alamam ha.
beş yüzün altında fiyat duymam.
Ziya Bey iki kişi alabilir miyiz ya?
Hangi yumurtalar oğlum?
Ziya abi.
Kırıkkale'nin. Çıkartacağım.
Ya ben vermedim ki ona, al ya, ben niye alıyorum bunu?
Niye?
Tamam dedim.
Kırıkkale hemen şimdi çıkartacağım. Şu Hüseyin, Hüseyin'den sonra halledeceğim. Beyler beş yüz, bakın beş yüzün altında fiyat duymam. Ona göre fiyat verin, ben de destek vereyim. altı yüz altmış lira biterleri var.
Yukarıda sakinlediysen az para toplasan ya.
Dayıcım bir otursan da biz de görsek ya.
altı yüz altmış lira biterleri var beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat vermek isteyen var mı? Beyler var mı fiyat? altı yüz altmış lira biterleri var. beş yüzün üzerinde fiyat duyarım. beş yüz de duyarım. Var mı fiyat? Fiyat. Aa, bunlar karışık yumurtlar. Mavi de yumurtlar. Kırmızı da yumurtlar. Köy bunlar abi. Ne yumurtlayıcı belli olmaz. Beyler fiyat yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kal.
Yorgunum bugün abi ya.
De.
Her gelen sıra soruyor. Her gelen. La ben çıkartmıyorum ki bu.